Herkese merhaba. Fırın kapağını çıkartıp bu şekilde nasıl temizlenir öğrenmek istiyorsanız videomuzu izlemeye devam edin. Her fırına göre veya markaya göre farklı çıkarma şekilleri olabilir. Kullanım kılavuzu veya YouTube'dan bakabilirsiniz. Bizimki Arçelik marka. Alt kısımlarından çıkardık. Gördüğünüz gibi bu şekilde kapağını çıkardık. Şimdi temizliğini başlayacağız. Üst kısmında bu şekilde kulpu var. Burası da çıkardığımız kısım. Şimdi buralarında vidalar var. İki tarafta da bu vidaları tornavida yardımıyla çıkaracağız. Yıldız uçlu bir tornavida kullanarak çıkaracağız. Öncesinde yağ çözücü sıkıyoruz. Vidaların daha çabuk çıkması için ve gevşemesi için. Eğer ilk defa yapıyorsanız hem yağdan dolayı hem de hiç çıkarılmadığı için çıkarması zor olabilir. Bu şekilde altındaki vidaları çıkarıyoruz. Diğer tarafı çıkardık. Diğer vidayı da çıkarıyoruz. Şimdi vidaları çıkardık. Burada altında bir böyle bir kapak var. Şöyle çekerek bunu da çıkartıyoruz. Camın ara kısmını tutan, yani kapatan kısım. Bunu da çıkardık. Gördüğünüz gibi içerisinde boşluğu var. Şimdi kenarlarında şöyle bir tutan aparat var. Bu aparatı da şurada bir mekanizması var. Tabii ki bunlar benim profesyonel bildiğim şeyler değil. Bizim de e, nasıl çıkarılır gördüğümüz bu şekilde e, markamıza ait videosundan gördük. Şimdi bu şekilde çıkarıyoruz. Mekanizmayı basınca alttan direkt çıkıyor. Diğer tarafı da aynı şekilde mekanizmasına basıyoruz. Yani bir emniyet kilidi gibi bu şekilde çıkarıyoruz. Bunu da buradan çıkardık. Şimdi normalde bu camı da direkt çıkarabiliriz ama e, zaten içini temizleyeceğimiz için diğer kısmı uğraşmadık. Biz bu şekilde direkt yağ çözücü sıkıyoruz. Eğer ilk defa temizliyorsanız videonun ilerleyen kısmında göstereceğim kısımlardan direkt camı da çıkarabilirsiniz. İçerisine her yerine gelecek şekilde yağ çözücüden sıkıyoruz. Bu sırada çıkardığımız aparatları da yağ çözücü koyduğumuz sıcak suda birazcık bekletiyoruz. Yağ çözücü döktük. Bu şekilde altındaki çıkardığımız aparatla üzerine bir bez doladık. İçerisine böyle sürerek biraz temizliyoruz.
Bez yardımıyla güzelce temizliyoruz. Önce bir kabasını alıyoruz. Bu işlemi bir iki kez tekrar edeceğiz. Şöyle üst taraftan da gösterirsem iki tarafa da, camın iki tarafına da denk geliyor zaten. Böyle temizliyoruz. Şöyle bir kez temizledik. Yine temizlediğimiz bezle yeniden üzerinden geçiyoruz. Kenarlarını da siliyoruz. Kapağın kenarlarında oluşan hafif böyle, e, kurumuş lekeler için cif yardımıyla kenarlara sıkıyoruz. Bu lekeleri bezle şöyle bir temizliyoruz. Bu arada kanalımıza abone olup bizi takip etmeyi unutmayın. Kenarlarını da güzelce temizliyoruz. Bu arada çıkardığımız aparatları yağ çözücüde suda bekletmiştik. Şöyle bir kullanmadığınız diş fırçası ile, e, girinti çıkıntılarını da güzelce temizliyoruz. Aralarda kalan yağlar bu şekilde de çıkarabilirsiniz. Diş fırçasıyla güzelce temizliyorum. Temizleme işlemini bir iki kez tekrar ettik. Güzelce temizledik. Şimdi peçete ile, e, kuruluyoruz. Bu şekilde içerisini temizliyoruz. Bu işlemi yapmak için camı çıkarabilirsiniz dediğim gibi ama her seferinde yapa-, yaparken bunu uğraşmamak için bu şekilde de yapabilirsiniz. Özellikle, e, şöyle şunun gibi ama daha düz olacak bir fırçanız varsa çok daha kolay bir şekilde içini temizleyebilirsiniz. Ama yine de biz bu aparatıyla çok pratik bir şekilde temizleyebildik. Şimdi diğer iç kısmını temizledik. Asıl ön kısmını da siliyoruz. Burası zaten her zaman temizlediğimiz kısım. Yine yağ çözücüyle temizliyoruz. Zaten sürekli kullandığımız bir yağ çözücü. Bu da bulaşık teli ama diğer teller gibi çizmiyor. Bunu da gayet rahatlıkla kullanabilirsiniz. Üzerinden bu şekilde güzelce temizliyoruz. Özellikle sürekli video çektiğimiz ve fırını sürekli kullandığımız için tabii ki daha çabuk kirlenebiliyor. Güzelce temizliyoruz.
Üzerini temizliyoruz bezle. Güzelce siliyoruz. Sizin temizlerken kullandığınız pratik öneriler var mı? Varsa yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. Detay kısımları unutmuyoruz. Güzelce onları da temizliyoruz. Şimdi kapağı çıkardığımız bu fırının diğer alt kısımlarındaki yerlerine de yağ çözücü sıktık. Biraz bu şekilde bekletiyoruz. Yine bundan sıktım. Eğer dediğim gibi tamamen çıkarmak istiyorsanız bu kulp kısmındaki diğer vidaları da çıkartarak sizin fırınınız çıkarmaya uygunsa, yani büyük ihtimalle uygundur, çıkarabilirsiniz. Yine dediğim gibi kullanım kılavuzundan veya varsa YouTube'da videosundan bakabilirsiniz. Bu şekilde direkt çıkarabilirsiniz de. Şöyle kenar köşe kısımlarında bir bıçak yardımı ile ya da, e, kürdan yardımı ile alabilirsiniz. Şöyle köşe kısımları da kürdanla çıkarıyoruz. Fırının alt kısmındaki yağ çözücü sıktığımız yeri de güzelce temizliyoruz. Yine aynı bulaşık teliyle yapıyorum. Yine yüzeyi çizmiyor. Her tarafını güzelce temizliyorum. Özellikle yine dediğim gibi ilk defa çıkardıysanız bu tutan kısımlarında yağ birikmesi olacaktır. Daha rahat çıkarmak için oraları da mutlaka temizleyin. Yine diş fırçası yardımı ile detay kısımlarını da temizleyebilirsiniz. Herhangi bir su kaçması gibi bir şey olmuyor. Gayet rahat temizleyebiliyorsunuz. Fırının içini ve üst kapağını gayet güzel temizledik. Şimdi çıkardığımız aparatları yeniden takıyoruz. Çok kolay bir şekilde aparatları tekrar takıyoruz. Kilidini kapatıyoruz. Diğer kısmı da aynı şekilde takıyoruz. Kilidini kapatıyoruz. Nasıl çıkardıysanız o şekilde geri takalım. Yanlışlık olmasın. Şimdi diğer çıkardığımız aparatı da temizledik, güzelce sildik. Bunu da şuradaki vida kısımları takacağımız yere denk gelecek şekilde takıyoruz. İyice içerisine oturtturuyoruz. Bunu da böyle taktık.
Şimdi çıkardığımız vidaları geri takacağız. İkisini de aynı şekilde koyalım ki yanlışlık olmasın. Yine tornavida ile sıkıştırıyoruz. Kapağı dik tutarak çıkarttığımız şekilde içerisine geçiriyoruz. Böyle bu şekilde şu an takıldı. Geri mekanizmasını da indirmiştik. Yukarı kaldırıyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde camı tertemiz oldu. Herhangi bir içerisinde kir gözükmüyor. Fırın kapağımızı bu şekilde güzelce temizledik. Artık mis gibi yine yemekler pişirmeye devam edebiliriz. Eğer videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, bu tarz videolar istiyorsanız yorumda paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.